Merhaba. altı Ocak'ta Amerikan Kongresi'ni basan ekipte boynuzlu ve kürklü başlığı ile dikkat çeken adamın lakabı Q Şaman'dı. otuz üç yaşındaki Jake Angeli eski bir ordu mensubu, kendi deyişiyle aktör ve Qanon ismi verilen ve internette ciddi taraftar toplayan bir komplo teorisi grubunun da üyesi aynı zamanda. Qanon ismindeki Q aynı zamanda Q Şaman'daki Q ile aynı anlama geliyor. Peki bütün dünyaya bir anda yayılan absürtlüklerin bir kısmının müsebbibi olan bu Qanon isimli komplo teorisi grubu nedir, kimdir? Bunlar nasıl oldu da bir anda kendilerini e, Amerikan Kongresi'ni basarken buldular? Gelin hep birlikte bu soruların cevabını arayalım. Q ismi verilen ve içeriden bilgi veriyorum diyerek Amerikan istihbaratıyla da ilişkili olduğunu iddia eden bir internet figürü iki bin on yediden beri sosyal medyada aktif bir şekilde insanlara ulaşıyor. Önceleri four chan isimli bir web sitesinde, daha sonra bu eight chan ismine alacak. Canı sıkılan bir grup aşırı genç, aşırı sağcı genç, ırkçı, radikal, antisemit ve komploya meraklı insanın başlattığı hikayeleri bu Q ismi verilen, e, kullanıcı bir anda hepsini bir araya getirdi, meczetti ve bunları gizli istihbari bilgiler gibi biraz da, e, böyle gizemli bir dille, farklı bir dille, sloganlarla bezeyerek yeniden anlatmaya başladı ve öngörülerde bulunmaya başladı. Zamanla bu Q adından da başlayarak Qanon yani Qanon ismini aldı ve bir çeşit harekete dönüştü. Buna niye hareket diyoruz? Çünkü, e, Amerika'da araştırma şirketlerinin, e, raporlarına göre Amerikan halkının yüzde onu, e, bu Qanon'un yaydığı komplo teorilerine bir şekilde birine değilse birine inanıyor. Bunlar arasında en meşhurlarından biri, hatırlarsınız, duymuşsunuzdur bundan, e, dört sene önce Pizzagate ile ilgili komplo teorisiydi. Neydi bu Pizzagate teorisi? E, o dönem başkanlık yarışına giren Hillary Clinton'ın kampanya sorumlusu John Podesta'nın e-postaları deşifre olmuştu ve buradaki e-postaları alıp tamamen alakasız içinden belli kelimeleri seçerek, e, Kanoncular Demokrat Parti'nin, Amerika'daki Demokrat Parti'nin önde gelen isimlerinin bir pedofili zinciri kurduğunu, birbirlerine küçük çocukları ikram ettiklerini falan anlatıyorlardı. Ve bu Pizzagate uzun süre medyayı da meşgul etti. Buradaki her şey yalanlandı fakat buna rağmen Pizzagate bütün dünyada yayıldı. Bir sürü insan buna inanmaya devam etti ve kanoncuların efsanesi de biraz buradan doğdu. Onlara göre, e, Demokrat Parti eliti Çocukları birbirlerine peşkeş çeken bir avuç pedofilden oluşuyor ve bunlar hatta daha da ileri gittiler. Bu çocukların kanlarını da içtiklerini söylediler. Yani bu tip komplo teorileri e, yayılmaya başladı ve ciddi sayıda insan bunlara inanmaya başladı. E, iki bin yirminin ortalarında buna benzer bir teori e, yani siyasetten ayrı olarak yine internette yayılmıştı. Wayfair isimli bir mobilya, online mobilya satış mağazası kişi adlarına sahip mobilyalar üzerinden kaybolan ya da kaçırılan çocukları pedofillere pazarladığı iddia edildi bu online e, mobilya satış sitesinde. Çünkü bazı isimlere sahip mobilyalar vardı ve bu isimler te, yani daha sonra işte bu komployu iddia eden, ortaya atan kişi dedi ki bu isimlerde kaçırılan çocuklar var ve bu çocuklar demek ki bu mobilyaları alan kişilere satılıyor. Böyle bir pedofili zinciri kurulmuş dendi. Fakat buradaki iddia çok kısa sürede medya tarafından çürütüldü. Nitekim o kaybolan çocukların birçoğunun, önemli bir kısmının bulunduğu ortaya çıktı ve hiç böyle bir olayın yaşanmadığı ortaya çıktı. Fakat bu internette çok hızlı bir şekilde yayıldı. İnsanlar bir anda bu çocukları kurtarmak için tabiri caizse e, seferber olmaya başladılar ve komplo teorileri alabildiğine hızlı bir şekilde insanların zihinlerine yerleşti. Nitekim Amerika'da Trump taraftarlarının yüzde ellisinin e, bu Demokrat Parti'nin pedofili üst tabakasındaki insanların pedofili ticareti yaptığına, çocuk alıp sattığına, seks köleliği alışverişi yaptığına inanıyorlar. Trump taraftarlarının yüzde ellisi. Hatta iki bin yirmi seçimleri sırasında Joe Biden'ın fotoğrafları üzerinden, işte çocuklarla beraber çektiği, kendi torunu da dahil buna, bu fotoğraflar üzerinden Joe Biden'ın da e, pedofil olduğunu ima ettiler. Fakat medya artık e, bir, bir şekilde dersini almıştı önceki komplolardan. Bu sefer çok fazla yayılmadı, çok fazla da bunun üzerinde konuşmadık neyse ki. Bu komplolar genel olarak şöyle bir örgüye sahip. Özellikle bu Qanon'un, Qanon denen e, yapının komploları dünyayı karanlık güçler yönetiyor. Amerika için bu derin devlet diyorlar buna. Ve Trump ve etrafındakiler de bununla savaşıyor. Kurtuluş da yakın. Trump bunların hepsini e, paketleyecek. Çünkü nedir? E, Kabal ismini veriyorlar. E, bu Demokrat Parti içerisindeki karanlık güçlere Kabal ismi veriyorlar. Bu Kabal da Yahudi e, dininden gelen bir isim. Ve burada tabii antisemitizm çok yaygın. Yani Yahudi karşıtlığı çok yaygın. E, bu Kabal'ın bir şekilde Trump tarafından yok edileceğine inanıyorlar. İşte bunların en meşhurlarından bir tanesi Hillary Clinton'ın iki bin on yedide tutuklanacağına dair Q isimli kullanıcının e, verdiği mesajdı. Hillary Clinton kesinlikle tutuklanacak deniyordu ve çok ilginç bir şekilde iki bin on altı seçimlerindeki o kampanya sürecindeki anlatıdan bir türlü kopamadılar. Yani uzun süre Hillary Clinton baş şeytan, baş düşman olarak kaldı kanoncuların kafasında. Fakat bu karanlık güçler dediğinizde tabii işin içine bir sürü başka şey de giriyor. Sadece Hillary Clinton değil, satanizm de giriyor ki gerçekten e, Demokrat Partilerin satanist olduğuna inanıyorlar. İlluminati de giriyor, işte George Soros da giriyor. Bütün o komplo teorilerinden tanıdığımız karakterler bunların içerisine giriyor. Ve Qanon teorilerinin kurşun geçirmez bir tarafı da var. O da şu: aksini ispat ettiğiniz zaman, iddiaları çürüttüğünüz zaman ya da e, kendi ortaya attıkları kehanetler tutmadığı zaman şu sloganı kullanıyorlar. Dezenformasyon gereklidir. Neden? Çünkü dünyayı yöneten ultra zengin, pedofil, kan emici, sapkın elitlerle mücadele ediyoruz. Ve dezenformasyon bir çeşit direniş hamlesi. Yani dezenformasyon yaparak aslında onları da şaşırtıyoruz demeye getiriyorlar. Peki e, Qanon ne işe yarıyor? Yani bu komplo teorileri ne işe yarıyor? İnsanlar bunlara neden çekiliyor? Çünkü sıradan hayatları olan ve olağanüstü bir amaç arayan gençlere veya orta yaşlara ilaç gibi geliyor bu hikayeler. Yani kendilerini bir amaca adamış oluyorlar, bir davaya adamış oluyorlar. Sapkın ihtiyarların elinden küçük çocukları kurtarıyorlar mesela kendilerince. Nitekim e, Amerikan Kongresi'ne bastığı zaman o Q-şaman kongre binasının ortasında işte çocukları kurtarın diye bağırdı mesela. Öte taraftan komplo teorilerini başlatanlar kendilerini istihbarattan birileri gibi tanıtıyor. Gizli bilgi paylaştıklarını söylüyorlar. Küçük ipuçları verdiklerini iddia ediyorlar. Ve bir bilgisayar oyunu gibi insanları yönlendiriyorlar. Nitekim e, ilk büyük ifşası Q'nun e, Hillary Clinton tutuklanacağı vaadiydi. Ama daha sonra bu ifşalar ya da e, bu komplo teorileri, artık ne derseniz adına, o kadar bir yere geldi ki en son en son kehanetlerden biri şuydu. Trump iki bin yirmide yeniden başkan olacak ve başkan yardımcılığını Mike Pence yerine John F. Kennedy alacak dendi. Çünkü Kennedy'nin ölmediğini, aslında bir yerde gizlendiğini ve Trump'a yardımcı olacağını karanlık güçlerle savaşta iddia ediliyordu. Yani bunlar böyle yani çok absürt, deli saçması gibi geliyor ama ciddi ciddi buna insanlar inanmaya meyilliler. Ee, son komplo şuydu: Joe Biden'ın yemin töreninin asla gerçekleşmeyeceği ve Trump'ın bir şekilde başkanlık koltuğunda oturmaya devam edeceği, bundan sonra da büyük bir savaşın başlayacağı şeklindeydi. Ee, bu da gerçekleşmeyince Qanon üyelerinin önemli bir kısmının hareketten ayrıldığı ya da hayal kırıklığına uğradığına dair haberler dolaşmaya başladı. Nereden biliyoruz? Çünkü Kanoncular farklı farklı sosyal medyalardan, Twitter'da, Facebook'ta e, atıldılar, ban yediler ama farklı sosyal medya gruplarında devam ediyorlar e, komploları yazmaya, Telegram gibi yerlerde. Yani Amerikan medyası özellikle kongre baskınından sonra e, bu işin bir çocuk oyuncağı olmadığını anladı. Zaten uzun zamandır bu komploların ana akıma sıçramasından korkuluyordu. Nitekim e, Temsilciler Meclisi seçiminde, kongre seçimlerinde, ara seçimlerde Cumhuriyetçi Parti'den çoğu elli kadar aday bu Qanon e, komplolarına destek veren isimlerdi. Yani bunların birçoğu seçilemeyecek durumdaydı ama aralarında birkaç tane iyi oy alan, ciddi destek gören aday da vardı ve bunlar açık açık bu komploları destekleyenler isimlerdi. Zaten uzmanlara göre e, bu Qanon'un ortaya attığı komploları geriye sardığınızda, yani nereden kaynaklanıyor veya bu insanlar bu komplolara nasıl ilham alıyorlar diye baktığınızda aslında e, özellikle Amerika'daki Trump taraftarı olan ve aşırı sağcı diyebileceğimiz bir medyanın kendi içinde ürettiği şeylerin e, arasından çıkıyor bu komplolarda. Nitekim mesela koronavirüs salgını ile ilgili şu anda dünyada dolaşan komplo teorilerinin önemli bir kısmı burada üretildi. Ve bu nasıl başlıyor? En başta e, Trump olmak üzere bir grup politikacı ve medya ismi, e, ana akım medyadaki isimler koronavirüsle ilgili şüphe uyandırmaya başlıyorlar. Yani bu aslında gerçek değil gibi. Ve bu şüpheler e, gazetecilik sınırları içerisinde diyelim kaldı. Fakat bu şüpheler işte Qanon gibi oluşumlar tarafından komplolara dönüştürülüyor. Çünkü hazır insanların kafasında şüpheler oluşmuşken bunları beslemek, büyütmek, bunlar, bu tohumları e, filizlendirmek çok kolay hale geliyor. Son birkaç senedir Türkçe sosyal medyada görülen komploların da çok büyük kısmı buradan kaynaklanıyor. İsterseniz oralara doğru e, yani arayıp araştırıp bakabilirsiniz. Bir kez şüphe varsa zaten onu manipüle etmek de çok kolay. Bazen alakasız bir fotoğraf alıp ona aşırı anlamlar yüklenebiliyor. İşte fotoğraf çok alakasız olabiliyor ama onun etrafında bir hikaye oluşturulabiliyor. Ya da birbiriyle hiç ilgisiz olaylar yan yana getirilip aa bakın böyle olmuş denilebiliyor. Bütün bu komplolar birkaç adımda çözülse de eğer doğrulayacak vaktiniz yoksa ya da çok vaktiniz var ve bütün gününüzü bu komploları dinleyerek, okuyarak geçiriyorsanız zamanla bu girdaba kapılmanız çok kolay. Eğer orijinal kaynaklardan teyit edemiyorsanız, yani yabancı dil bilmiyor olabilirsiniz ya da hikayenin arka planına vakıf olmayabilirsiniz.
İçinde birkaç tane hakikat bulunan bu komplolar çok inandırıcı gelebilir. Yani komploların içerisinde mutlaka doğru bir şeyler var zaten. O doğruların arasında karıştırılan büyük yalanlar var. Bu şekilde zaten sunulduğu için insanların da ilgisini çekiyor. Fakat komplolar sadece hani cahil diyebileceğimiz insanlar tarafından yayıldığını düşünmeyin. Her gruptan, her yaş grubundan, her eğitim durumundan insan komplo teorilerine inanabilir. Zaten geçen yılın en çok Amerika'da okunan makalelerinden bir tanesi komplolara inanan insanlarla nasıl konuşabiliriz başlıklı bir makaleydi ve orada çok makul bir şekilde insanların komplolara inanabileceği, bunun, hani bu şoke edici diye düşünmeden insanlarla yavaş yavaş, sakin sakin, mantıki bir zeminde konuşarak komplolardan vazgeçilebileceği anlatılıyordu. Qanon tarzı komplo teorilerinin çizdiği dünyanın şöyle bir e, tarafı var. Mutlak iyiler var, mutlak kötüler var. Dolayısıyla bunlar arasında bir savaştan bahsediyor genelde. Komplo teorileri bunu anlatır. E, bu mutlak iyi, mutlak kötü e, retoriğini yani Türkiye'de zaten biliyoruz ama dünyada da popülist liderler kullanıyor genellikle. Popülist politikacılar da elitler ve halk arasında bir ayrım yapıyor. Kendilerini halkın temsilcisi olarak gösteriyorlar ve elitlerle savaştıklarını iddia ediyorlar. Trump'ın retoriğiyle Qanon'un retoriğinin örtüşmesi ve bunların büyük kısmının Trump destekçisi olmasının sebebi de bu. Ama bir önemli sebep daha var, o da şu. E, kanoncuların izlediği yöntemler bir çeşit din gibi yayılıyor ve e, Qanon hızlı büyüyen bir cemaate dönüşmüş durumda. Hatta insanlardan bağış topluyor, kilisevari yapılar kuruyor. Hatta e, az önce bahsettiğim o pedofili komplolarıyla alakalı işte bu çocukları biz e, alacağız ve rehabilite edeceğiz diyerek insanlardan para topluyorlar. Yani yalan aslında çok karlı, kar edilebilir bir işe dönüşmüş oluyor. Kendi içine kapalı, dışarıdaki herkesten ve her şeyden şüphe duyan bir grup ya da cemaat kurduğunuzda zaman içinde bunlar kolaylıkla yalanlara inandırılabilir ve son noktaya kadar da radikalleştirilebilir hale geliyorlar. Bu sebeple Amerikalı güvenlik uzmanları <clears throat> bu kanoncular arasından şiddete meyyal olabilecek, şiddet eylemleri yapabilecek isimler olduğunu öngörüyorlardı ve bununla ilgili uyarılarda bulunuyorlardı. Zaten aslında Avrupa'da çok ciddi, Avrupa'da da Amerika'da da aşırı sağcı militanlaşma diye bir e, olgu var son yıllarda, bir fenomen var. Ve bu, bu isimler, ırkçı ve radikal isimler, gruplar halinde Ukrayna'ya gidiyorlar. Tıpkı radikal İslamcıların Suriye'ye gitmesi gibi. Burada yakın savaş, yakın çatışma eğitimi alıyorlar bir şekilde ve daha sonra da kendi başlarına ya da gruplar halinde terör eylemleri yapıyorlar ki şu anda en yakın bildiğimiz en önemli eylemlerden bir tanesi Yeni Zelanda'daki o Christchurch baskınıydı. O ismin de benzer düşünceler, benzer komplolar, benzer retoriklerle beslendiği gayet ortadaydı.
Bu komplolar çürütüldüğünde bu insanlar vazgeçip hayatlarına kaldıkları yerden devam etmiyorlar. Çünkü komplolar çok eski tarihlerden beri toplumumuzun bir parçası. Özellikle büyük dönüşümlerin yaşandığı dönemlerde insanlar olup bitenlere bir anlam veremiyor. Ve bu e, anlam veremeyince de komplolara açık hale geliyor. Yani neler olup bittiğini çözemediğinizde ve birisi gelip size kafanıza yatabilecek bir komplo anlattığında ha diyorsunuz, tamam bu mantıklı diyebiliyorsunuz. Özellikle bu güç sahibi insanların da işine geliyor. Nitekim on sekizinci yüzyılda Fransız İhtilali yaşandığı zaman İngiltere'de muhafazakar politikacılar bu ihtilali İlluminati adındaki sapkın bir grubun ortaya çıkardığını yaymışlar. Çünkü İngiltere'de de benzer bir hareket, benzer bir ayaklanma olmasını istemedikleri için bu yalanı yaymışlar mesela çok açık bir şekilde. Koronavirüsle ilgili de şu anda çok fazla komplo teorisinin dolaşmasının sebebi bu. Çok büyük bir olay, her gün değişen bir olay, her gün sabahtan akşama kadar koronavirüsle ilgili haberleri okuyup dinleyemediğiniz için bir komplo anlatıldığında bunun arka planını göremeyebilirsiniz ve çok rahatlıkla bunlara inanabilirsiniz, inanabiliriz hepimiz. Gel gelelim bu absürt hikayeler, bu komplolar, işte şu gruplar şöyleymiş, dünyayı bunlar yönetiyormuş falan gibi şeyler çok tehlikeli kapılar da açabiliyor. Nitekim Avrupa'da yüzyıllar süren bir antisemitist anlatı var. Yani Yahudilerle ilgili komplo teorileri yüzyıllarca Avrupa'da anlatılmış. Nihayet Adolf Hitler isminde birisi çıkıyor ve bu bütün bu hikayeleri bir araya getirip bir Yahudi miti ortaya koyuyor ve altı milyon Yahudi'yi öldürüyor. Bu arada öldürürken e, toplumda ses çıkmamasını da sağlamış oluyor. Çünkü bütün bu hikayeler insanların kulağına bir şekilde gitmiş, komplolar yerleşmiş. Dolayısıyla komplolar çok ciddi tehlikeler barındırıyor diyebiliriz. Zaten dünyada olup biten ve olacak olan her şeyi ultra zengin, süper güçlü bir grup elitin planladığını düşünmek, onları tanrı yerine koymak anlamına geliyor. Ve çoğu komplo teorisi gerçekte olup bitenleri perdeliyor. Yani gerçekte olup biten bir şeyler var. Komplo teorileri anlattığınızda aslında onu göremez hale geliyorsunuz. Çünkü komplolar olaylar arasındaki basit sebep sonuç zincirini kırıyor ve yeni bir sebep sonuç zinciri ortaya koyuyor. Ve bu sefer e, aşırı sonuçlar, yani aslında gerçek olmayan fakat manipüle edilmiş sonuçlar çıkarıyor. Komplocu bir zihin satır arasını okuduğunu iddia ederek aslında herkese aşikar olan bilgileri alıyor. Bununla tamamen alakasız bir hikaye yazıyor. Yani aslında yeni bir bilgi çıkarmıyor. Bu da sizi gerçekleşler, gerçeklerden uzaklaştırıyor ve bir süre sonra olayları takip edemez hale geliyorsunuz. Ve böyle kitleleri yönetmek, yönlendirmek tahmin edebileceğiniz üzere çok daha kolay. Çünkü o sebep sonuç zinciri bozulduğunda artık o zihin tek başına dünyayı kavrayamaz hale geliyor. Ve komplo bağımlısına dönüşüyor. Yani o komploları e, dünyaya yayan kimse sürekli onları okumak zorunda kalıyor. Çünkü sebep sonuç ilişkilerini kendi başına artık göremez hale geliyor. Neden? Çünkü en başta komploya inanarak onu bozdu. Yani dünyada olup bitenleri kendince çok farklı bir bağlama oturttu ve o artık o bağlamdan konuşmayan kimseyle anlaşamaz hale geliyor. Kendi içine kapanıyor. Ve sürekli etrafta kendisini bu şişirilmiş sürprizli hikayeleri ararken buluyor. Yani dünyadaki gidişat e, gerçek hayattan kopuyor. Büyülü, sürprizli şeyler aramaya başlıyor. E, gerçek hayat böyle birisi için çok sıkıcı hale geliyor haliyle. Ama ne yaparsınız ki gerçek hayat gerçekten de sıkıcı bir e, hayat. Yani sebep sonuç ilişkileri gayet sıkıcı. Marifet o sıkıcı dünya hayatı içinde büyüleyici güzellikler bulam- bulmakta belki, komplolar aramakta değil. Komplolar size çok büyülü, gizemli işte hikayeler anlatabilir. İşte dünyayı karanlık güçler yönetiyor, derin güçler var, şu var, bu var. Hani hiç bilemeyeceğiniz ama ucundan ucundan manipüle ederek işte oluşturabileceğiniz bir hikayeye inanmak çok e, şaşırtıcı, büyüleyici, sürprizli olabilir. Ama gerçek hayat çok sıkıcı. O hayatın içinde sürprizler aramak çok daha anlamlı olabilir. Teşekkürler.